İçişleri Bakanı Süleyman Soylu altılı masayı hedef alarak kendilerine saygıları yok. Onlar kazanmak için her yolu mübah gören kimliksiz yolun yolcularıdır demişti. Allah masa altında kimse ihanet sözleşmesi imzalatmasın. Millet İttifakı olarak nasıl %50'yi yakalayacaklar? 40 puan ediyorlar yorumlarında bulundu. Bu ifadeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir defa böyle bir imza iddiasında bulunanları geçmişte ispata davet et. Hele de devlet yönetiminde bulunup da bu tip iddiaların arkasından bir belge ortaya koyamayanlar şereflerini ortaya koymuş manasına gelir. Ne demek ya? Masa altında bu iddialarda bulun. Esas sen kendi durumunu ortaya koy. Benim pasaportum verilmediğinde karşısına böyle bir şart düşülmüştü. Özür bile dileyemediler. Özür bile. Efendim öyle bir şey yok diyor. Şuna bak ya, ben gitmişim, pasaport almak istiyorum. Diyor ki üzerinizde önünde şerh var, size veremem pasaportu. Arkasından da İçişleri Bakanı çıkmış diyor ki böyle bir şey yok. Allah Allah. Niye oradaki memur birdenbire görevinden azledildi? Çünkü memur dediğim adam görevli olan, müdür olan insan, bu konudan sorumlu olan insan. Bu tip iddialar insanın şeref ve haysiyetiyle bağdaşmaz. Yalan söyleyen insanlar şerefsizdir. Belge var diyenler belgeyi ortaya koyamazlarsa şerefsizlik yapmış olurlar. Başka türlü bunun izahı olmaz ya. Siz herkese hakaret edeceksiniz. Bulunduğunuz makamdan dolayı da kendinizi onların üstünde görmeye kalkacaksınız. Bu iddialarda bulunacaksınız. Hadi oradan sahtekarlar.